Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Zeytinburnu İstanbul'dan sesleniyoruz ve muhteşem bir lezzet durağına konuk olduk. Hayal Ev Yemekleri ve mekanın kurucu ortaklarından Sayın ve
Ayten Akgül.
Leyman Şahin.
ile birlikteyiz. Bakalım bu muhteşem ve şirin mekan hakkında bize hangi bilgileri aktaracaklar. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Ee, burada bulunmaktan gerçekten çok mutluyuz demek istiyorum. Özellikle bir çalışan bayan olarak. Çünkü e, bu muhteşem yemekleri yapma şansımız maalesef olamıyor. Ama sizler sayesinde bunları hem yeme hem de isteyerek alıp evimize götürme şansı elde ediyoruz aslında.
Teşekkür ederiz.
Bizlere bu fırsatı verdiğiniz için öncelikle sonsuz teşekkür etmek istiyorum size.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ve tabii ki iki bayan, iki ev hanımının ortak düşüncesi tek bir mekanda buluştu ve hani adından da anlaşılacağı gibi yılların hayali Hayal Cafe ev yemeklerinde meydana çıktı değil mi galiba?
Doğru. Ha, doğru.
Ne kadardır var burası?
Bir buçuk yıldır burada.
Bir buçuk yıldır buradayız. Peki efendim, burada hangi ürün yelpazeleri bizlerle
Genelde <laughs> e, Türk ve Balkan mutfağını harmanlayıp yemek çıkartıyoruz.
sunuyorsunuz?
E, böyle salatalarımız var. Osmanlı mutfağından seçtiğimiz yemekler var. Sabah
Neler var mesela Osmanlı mutfağında?
patlıcan yemekleri ağırlıkta.
Değil mi? Karnıyarımızdan İmam Bayıldı ya.
İşte kar, karnıyarık, patlıcan sarma, közlenmiş patlıcanlar hünkâr beğendi, İmam bayıldı gibi, evet, evet, e, benzeri yemeklerimiz var.
<laughs> Dolmalar, kuru dolmalar, sarmalar. Yemekler. Hani saymaya dakikalar yetmez.
Evet, sabah yedide açıyoruz, akşam yedi buçuk sekiz civarı kapatıyoruz.
on iki saat durmak yok.
Evet, kesinlikle. Sabah kahvaltımız var. Kendi yaptığımız börekleri sunuyoruz. Kendi yaptığımız kreplerimiz var.
Gene onun yanında normal klasik Türk kahvaltımızda bizlerle peynirinden zeytinine, yumurtasından değil mi?
Türk kahvaltımız var. Evet, sandviçlerimiz var, tostlarımız var.
Hani çabuk böyle bir an evvel hem gıdamı alayım hem de vakit kaybetmeyeyim diyenler için.
Sağlıklı beslenip, doğru, sağlıklı ve temiz beslenmeye özen göstererek bütün yemeklerimizi kendimiz yapıyoruz.
Evet.
Dışarıdan hiçbir şey hazır alınmıyor bizde. O şekilde sunuyoruz. Hem sağlık hem lezzet bir arada olmak üzere.
Peki efendim, burada e, Balkan dediniz çünkü e, Bulgaristan göçmeniyiz değil mi ikimiz de?
Evet, evet,
Tabii ki o muhteşem yemekler burada Türkiye'mde Zeytinburnu'nda bizlerle buluşmuş oldu. Bu doğrultuda çok şanslıyız demek istiyorum.
evet.
Özellikle Zeytinburnu ve civarındakiler de daha şanslı demek istiyorum. Burada e, biraz evvel vurguladığınız gibi e, çorbalar, sıcak yemekler, zeytinyağlılar hep bizlerle buluşuyor. Günde kaç çeşit yemek çıkıyor bu doğrultuda?
altı çeşit, yedi çeşit ana yemeğimiz çıkıyor. Onun yanında pilav, bulgur, makarna, salata, tatlı çeşitlerimiz, tamamlayıcılar.
Hı hı. Tamamlayıcılar da hep bizimle. Sabitlerimiz onlar.
Evet, her, her gün sabit onlar.
Ve onun yanında değişen bir yelpaze altı yedi çeşit olarak bizlerle buluşuyor.
Çeşitler her gün değişiyor. Her gün
Bunu bir liste halinde mi sunuyorsunuz sevgili konuklara?
liste halinde değil. Biz öğlen oluşturduğumuz tabldot menümüz var. Bir ana yemek ve iki ek yemek olarak öğlen öyle sunum yapıyoruz.
Hı hı.
Kahvaltılarımız fix, ayrı.
Aynı şekilde. Hı hı.
Evet. E, sunumumuz o şekilde. Öğlen yemeklerinde.
Hedef kitleniz kimler burada?
E, daha çok burası deri sektörü.
Hı hı.
Daha çok onlarla çalışıyoruz. İşte işverenler, idare bölümleri, çalışanlar, yani çalışan herkese hitap ediyoruz.
Çalışan arkadaşlar. Yani e, evlerine gidemeyen <laughs> tüm herkesi.
Evet, dışarıda çalışan herkese hitap ediyoruz.
Değil mi? Hani e, çünkü gerçekten gerek öğlen gerek akşam yemeklerini yeme lüksümüz maalesef ki yok.
Evet, herkesi burada bekleriz. Evet. Evet.
Sizler sayesinde böyle lezzetli ve sıhhatli şeyleri yeme şansı yakalıyoruz. Gerek zeytinyağlı anlamında ve biraz evvel vurguladığınız gibi sıcacık yemek anlamında.
Evet.
Peki bunları alırken nelere dikkat ediyorsunuz? Çünkü hani derler ya, doğru malzeme doğru ellerle birleşince bu muhteşem lezzet çıkıyor.
Kesinlikle doğru. Sebzenin günlük olmasına, her gün sebzemiz yeni alınır, her gün yeni gelen ürünler alınır.
Hı hı.
Bütün, bütün sebzeler tazedir.
Ve bizlerle buluşturuyorlar.
Her zaman tazedir. Kaliteye dikkat ederiz e, bakliyatlarda, yağlarda.
Değil mi? Kuru fasulyeden nohuduna, çünkü burada güveçte kuru fasulyemiz çok meşhur.
Kesinlikle. Evet. Yani dikkat ettiğimiz temizlik. O en önemlisi. Temizlik ve taze gıda. E, taze malzeme.
Buradaki en vazgeçilmez özellik.
Evet, kesinlikle.
Peki efendim, aynı anda kaç kişi ağırlayabiliyorsunuz?
yüz, yüz yirmi, yüz otuz kişi dönüşümlü iki saat içerisinde ağırlayabiliyoruz.
Çok ciddi bir rakam. O kadarlık bir yiyecek demektir bu.
Evet.
Yani ben elinize, kolunuza, emeğinize sağlık diyorum. Kaç kişilik bir kadro var?
Bizim mi? Biz ikimiz çalışıyoruz.
Evet. Yardımcı eleman?
Part time, part time gelen bir tane elemanımız var. Bizim kendi kızlarımız da var. Gelip onlar yardım ediyor.
Tamamıyla bir aile şirketi.
Aile şirketi. Evet. Arkadaş ve aile şirketi gibi ev yemekleri üreten bir yeriz.
Süper. Süper efendim ve geliyorum muhteşem tatlıya. Gene burada anne eli değmiş bir tatlı görüyorum. Ee, bunun dışında neler var?
Ee, onun dışında sütlü tatlılarımız her gün değişiyor. Bu krem karamel bizim Bulgaristan'a has bir tatlı.
Hı hı. Has.
Ee, onun haricinde her gün revanimiz oluyor.
Sırrını vermiyorsunuz biliyorum.
Ee, sırrını tatmanızı tavsiye ederiz.
Kesinlikle, yani onu biraz evvel tatma şansı yakaladık. Gerçekten hani derler ya.
Revanilerimiz var, sütlü <clears throat> hamur tatlılarımız var, sütlü muhallebiler, pudingler var.
Hı hı.
Yemeğin üstüne değişim.
De- değişik tatlı. Her gün değişiyor tatlarımız.
Değil mi? Değişen bir yelpaze tatlı anlamında da bizlerle buluşuyor.
Evet, evet.
O zaman ben biraz da hedefleri sormak istiyorum. Bu şirin mekan bir buçuk yıldır bizlerle. İnşallah nice bir buçuk yıllar bizlerle olur diyoruz.
İnşallah.
Aynı kaliteyle, aynı müşteri memnuniyetiyle, aynı gülen yüzlerle birlikte.
İnşallah.
Tek amacımız o.
Hedefler neler bu doğrultuda?
Hedeflerimiz <laughs>
Aynı kaliteyi bozmadan, aynı tadı bozmadan daha fazla kitleye hitap etmek.
Geniş, daha büyümek.
Ee, evet.
geliştim. Evet.
Ee, daha büyük değil, daha büyük bir mekanlarda değil de böyle küçük küçük yerlerde yine.
Yani Hayal Cafe bir marka olun, olma yolunda ilerleyecek mi? Bunu mu alıyorum buradan?
Evet, kesinlikle.
İnşallah bu güzel düşünceler en kısa sürede bizlerle olur.
Çok teşekkür ederiz.
Biraz evvel vurguladığım gibi aynı kaliteyle, aynı müşteri memnuniyetiyle ama tekrar ediyorum bu gülen yüzlerle birlikte. Sağlıcakla kalın efendim.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Zeytinburnu İstanbul'dan Hayal Cafe ev yemeklerinden sizlere aktaracaklarımız tabii ki bu kadar değil. Bu muhteşem mekanı şöyle anlatmak istiyorum. İster sabahleyin gelip sıcacık bir çorba içmek, ya cappuccino yudumlamak ya da çay içip kahvaltı etmek ya da öğlenleyin sıcacık anne eli değmiş yemekleri yemek için adres ve mekan artık belli olmuş diyoruz. Hayal Cafe Ev Yemekleri. Söz Merkez Stüdyolarında.